Haftanın son maçında Fenerbahçeli keyiflerde. Başkentte Ankaragücü'nü üç sıfırla devirdi. İçeride dışarıda kazanmaya devam ediyor. Jorge Jesus Fenerbahçe'yi gaza getirdi. Depo full, yolu uzun otobanda trafik yoğun. Bir maçtan ötekine koşuyor durmadan. Trafikte durduran da yok. Fener'e her yer Kadıköy. Malum Kadı da hakemler. <laughs> Fener'de Kadıköylü. Ankaragücü maçı bitti. Bir dostum telefon açtı, beni gülmekten yerlere yatırdı. Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır. Fenerbahçe'nin de her maçta arkasında hakemler vardır dedi. Koptum, düştü. <laughs> Kapattı telefonu. Ben de yıkıldım. Şaka bir tarafa, Fenerbahçe iki yönlü bir takım. Forveti bereketli, savunması kevgir. Düzelene kadar bunu hep söyleyeceğim ben. Rakipler elini kolunu sallaya sallaya Altay'ın burnunun dibine kadar geliyor. Kabak da Altay'ın başına patlıyor. Altay iyi kaleci. Ama biraz Fener'e uygun bir kaleci, havalı. Hemen gaza geliveriyor. Kendine güveni fazla ama fiyakası da gereksiz. Çok kendine güvenini ispatlarken acayip işler yapıyor. Jesus bunların hepsini biliyor ama. Ve nabza göre şerbet vererek her maç sonrası lafla hataları sıvıyor. Dilinde hep gerginliği yumuşatan bir üslup var. Bu tutumunu beğeniyorum. Aslında aba altından sopa gösteriyor ama bunu akıllı yapıyor. Tecrübeli bir adam. Deneyimli, yüksek bir görüşe sahip adam. Ortalığı germiyor. Şartlar da lehine olunca maç sonu konuşmaları yumuşak oluyor. Bizimki gibi öyle Galatasaraylı gibi ceketlerini falan fırlatmıyor da. Maçta dört pozisyon vereceğim. Üçüncü dakikadaki golde son vuruş Batshuayi'den. Dikkat! Kalecinin burnunun dibinde ayak insan boyunda kalkıyor. Top kalecinin dokunulmazlık alanında, yumruğunun ucunda. Gol. Kaleci Gökhan da saliselerle geç kalıyor. Çünkü kararsız. Hakem Halil Umut Meler santraya koşuyor. Tıs. Yorum yok. Sonrasında İrfan Can Kahveci rakibin kafasına dirsek sallıyor. Hakem devam diyor. Tıs. Yorum yok. Sonrasında İrfan Can Kahveci hep faullü oynuyor. Yine tıs. Yine yorum yok. Aynı İrfan Can bu kez on sekiz dışından şut çekiyor. Top kalecinin kucağına geliyor. Etrafında Allah'ın kulu yok. Onu taciz edecek kimse yok. Rakip yok. Kaleci Gökhan bebeğin dahi tutabileceği topu bacak arasından yumurtlayarak buyur ediyor içeriye. iki sıfır. Dakika yirmi beş. Hemen bir dakika sonra da Ankaragücü bir gol pozisyonu kazandı.
Hakem verdi, var dur bakalım dedi. Oyun durdu, hakem baktı, haklı olarak iptal etti. Gol gerçekten ofsayttı. Maç burada bitti. Dakika yirmi altı. Ancak Fenerbahçe gol yemekten kıl payı kurtuldu. Pozisyonu hatırlayın. Ankaragücü kendi sahasından çıkıyor. Çıkmak üzere. Top sağ kanadında üçgen kurmuşlar, paslaşıyorlar. Etrafında üç Fenerli var. İki pasta üç, hatta bir de ayağı kayıp düşen Fenerli var. Tam dört Fenerbahçeli bir anda topun arkasında kalıyor, oyundan düşüyorlar. Ankaragücü iki pasta dört Fenerbahçeli'yi ekarte ediyor. İyot gibi açığa çıkıyorlar. Top Ankara güçlü Taylan'ın ayağında. Hani o Galatasaray'dan tanıdığımız ağır hareket eden Taylan'ın ayağında. Golün sayılmamasından Taylan sorumlu. Topu ayağından iki adım önce çıkarsa arkadaşı ofsayta düşmeyecek. Sallanıyor gene. Ankaragücü hazırlanış bakımından şahane bir gol kazanacak. Ofsayt de olmayacak. Pasın devamında üç Fenerbahçeli daha kale sahasında gole mani olamıyor. Ali Sowe golü atıyor. Ama golün iptali doğru. Başlangıç ofsayt. Bunu size detaylarıyla neden anlattım? Maçın özüydü. Fenerbahçe rakip sahadan itibaren tam yedi oyuncusuyla, Altay'ı da işin içine dahil edersen sekiz oyuncusuyla Ankaragücü'nü durduramadı. Gol heba oldu. Lincoln de daha sonra neredeyse kendi kalesine gol atacaktı. Altay'ın kurtardıkları da var. Ama maçtan Fenerbahçe üç sıfır galip ayrıldı. Futbol işte bu. Son gol zaten doksan artı birde geldi. Ankaragücü çoktan oyuna havlu atmış. Golde Ferdi'nin payı var. Sıfıra indi. Kaleye topu kestiğinde enteresan şeyler daha oldu. Pedro Ferdi'ye doğru hamledince peşine bir rakip taktı. Ee, arkadan gelen Rossi'nin önü açıldı. Taze kuvvet Rossi maç boyu uyuyan kaleci Gökhan'dan önce davranıp topu itiverdi üç sıfır. Ankaragücü'nün gücü Fener'i yenmeye yetmezdi. Yetmedi zaten. Arada büyük fark var. Kalite farkı var. Oyun görüşü farkı var. Hoca farkı var. Ama Fenerbahçe'nin oyunu da üç sıfır etmezdi. Sezonun en kötü oyununu oynadı ve kazandı. O da büyük başarı. Ankaragücü daha başka fırsatlar da yakaladı, atamadı. Atsaydı ama kime ne? Demem o ki Fenerbahçe uçurulduğu kadar değil ama iyi gidiyor. Takımı Jorge Jesus uçuruyor. Çünkü gereğini yapıyor. Eli mecbur, akıllı olacak. Her maçta değişik forvet ama savunması hep aynı. Çünkü adam yok başka. Nereye kadar gider merak ediliyor. Şimdi buraya bir parantez açıp önemli bir not koyacağım. Fenerbahçe Ocak ayına kadar minimum puan kaybıyla direnirse Kim Min-jae'nin yerine iyi bir transfer, bir de sağ bek bulursa net söylüyorum, Jesus'la şampiyonluğa koşar. Jesus'un en büyük başarısı adımlarını planlı atması. Adam ne yaptığını biliyor. Kadrosunun defolarını da biliyor ve ona göre oynuyor. Söylemleri de toplumun nabzını elinde tutabilen cinsten. Tepeden bakıyor ama kibirli değil.
Kendine güvenli ama eksiklerini de biliyor. Yani Fenerbahçe'nin sahadaki oyunundan çok Jesus'un aklı Fenerbahçe'ye yön veriyor. Önce ligi hedefledi, sonra döndü Avrupa'yı işaretledi. Önce eldeki kadronun çok gol atabileceğini saptadı, oyunu yeşertti, onun üzerinde ilerledi. on maçta yirmi sekiz gol attı Süper Lig'de. Üste çıktı. Ona en yakın olan takım yirmi bir golle lider olan Adana Demirspor. Ona bile yedi gol fark atmış Fenerbahçe. Ötekilerin durumu Fener'in yarı belinde kaldılar. Yarısı kadar bile olamadılar. Bu çok önemli bir gösterge Fenerbahçe adına. Yediği gol de diğerleri kadar on gol. Yani fazla gol de yemiyor. Fa- savunma kötü ama fazla gol de yemiyor. Yani Fenerbahçe'yi eleştirmek hakikaten tehlikeli. Sonuca gidiyor ama eksikleri var. Bakalım nereye kadar gidecek diyenler mi haklı çıkacak? Yoksa Jorge Jesus mu haklı çıkacak? Fenerbahçeliler sene sonunda mutlu olacak. Sadece Başakşehir üç gol yemiş. Bütün ligin ortalaması on gol civarı. Fener'in Süper Lig'de en ciddi rakibi de bana göre Başakşehir. Bu hafta da Fenerbahçe Başakşehir maçı var. Bu maç çok önemli. Başakşehir'de Emre Belözoğlu var. Hakem de kim olacak daha belli değil. Dikkat! Fenerbahçe lider olabilir. Açık ve net. Galatasaraylı İnan Kıraç'ın Fener'i şampiyon yapacaklar söylemine de inanmıyorum, katılmıyorum. O mutlaka sorulan soruya uygun bir cevap vermiştir. İnan Kıraç akıllı adamdır. Kaz gelecek yerden tavuk esirgemez. O cümleyi yeğeni Ali Koç için sarf etmiştir. Aile içi dengeler için. Belki de o cümle bumerang gibi havada döner, İnan Kıraç'a geri gelir. Belli mi olur bu? Neyse. Lig yavaş yavaş rengini ve dengini buluyor. Fenerbahçe'de yerini alıyor. Ben futbol ulemalarının söylemlerine inanmıyorum. Hakemler, makemler hepten hikaye. Var zaten bu ülkede var yok. O zaman ne yapacaksın? Takımına iyi futbol oynatacaksın ki şampiyon olasın. Jesus kısmen de olsa takımının yarısına iyi futbol oynatıyor. Ve böylelikle de puanları topluyor. Helal olsun. Hakem makem dersen o zaman da eski şampiyonlara sorarlar. Sen de ne şampiyonluklar kazandın vaktiyle. Sana da mı <laughs> hakemler? Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.